İnşaat Mühendisleri Odası Bursa Şubesi Çalışma Grubu Başkan Adayı tanıtım toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Ve şimdi huzurlarınıza çalışma grubumuzun başkan adayı Sayın Serdar Atilla Erdem'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli meslektaşlarım, saygıdeğer başkanlarım ve çalışma grubu yöneticileri, değerli basın mensupları. Sözlerimin başında 11 Şubat tarihinde gerçekleştirilecek olan Genel Kurulumuzun ve yönetim kurulları seçimlerimizin Bursa'mıza, ülkemize, mesleğimize ve meslektaşlarımıza hayırlar getirmesini temenni ediyor. Sizleri şahsım ve çalışma grubumuz adına saygıyla selamlıyorum. İzninizle kendimi kısaca tanıtmak istiyorum. 1978 yılında Trabzon'da doğdum. 1998 yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun oldum. 98 yılından beri mühendislik ve taahhüt alanında sektöre hizmet eden aile şirketimizin ortaklarındanım. Evliyim ve bir kız evladım var. Mezun olduğum ilk gün meslek odamız olan İMO Bursa Şubesi'ne üye oldum ve içinde bulunmaktan gurur duyduğum çalışma grubu ile ilk olarak o günlerde tanıştım. Çalışma grubu yönetimlerindeki İnşaat Mühendisleri Odası Bursa Şubesi'nde 98-2004 yılları arasında Gençlik Komisyonu Başkanı, 2004-2006 tarihleri arasında İMO Bursa Şube Yönetim Kurulu üyesi, 2006-2008 tarihleri arasında Bursa Yönetim Kurulu Sekreter üyesi olarak görev yaptım. 2018-2022 tarihleri arasında BTSO Meclis üyesi olarak sektörümüzü temsil ettim. Bu süreçlerde çalışma grubu önderliğindeki İMO Bursa Şubesi ile Bursa'mız, ülkemiz, meslek ve meslektaşlarımız için birçok görevde sadece hizmet amaçlı başarılı çalışmalarda bulundum. Sevgili meslektaşlarım, sözlerime geçen sene depremde kaybettiğimiz vatandaşlarımızı rahmetle anarak başlamak istiyorum. Yaşanan bu büyük acının en büyük sorumlusu hiç kuşkusuz biz inşaat mühendislerinin de içinde bulunduğu inşaat sektörünün etkin kanunlar ve yetkin insanlar elinde olmamasından kaynaklıdır. Birçok paydaşı bulunan inşaat sektörünün sağlıklı bir şekilde işlemesini sağlamak için sektörün omurgasının biz inşaat mühendisleri tarafından oluşturulması zaruri bir gerçekliktir. Ancak gelinen noktada mesleğimizdeki itibar kaybı öyle bir hal almıştır ki bırakın sektörün omurgası, ülke medeniyetinin teminatı olmayı birçoğumuz geçim sıkıntısı nedeniyle evlerinin direği olamaz hale gelmiştir. Bu hale gelinmesinde sayıları kontrolsüzce artmasına rağmen eğitim kalitesi giderek azalan üniversitenin etkisinin yanında sermaye sahiplerinin piyasa üzerindeki kuralsızlaştırma gücü ve meslek alanımızın halen 1938 ve 1954 yıllarından kalma kanunlarla düzenleniyor olması vardır.
Mesleğimizin öneminin ve yaratacağı farkın bilincinde olan bizler, meslek odamız etrafında birleşerek mesleğimizin ve meslektaşlarımızın hak ettiği yerde olması için var gücümüzle mücadele edeceğiz. Hedeflerimizin başında gelen bu düşüncemiz sizlerin destekleriyle sonuçlanacaktır. Bu sebeple bu dönem sizlerden yetki istiyoruz. Kıymetli meslektaşlarım, hedeflerimizin en önemlilerinden biri olan mesleki gelişimin önündeki engelleri kaldırmak, doğru hizmet standartlarını geliştirmek, iç denetim mekanizmalarını oluşturmak, hak ettiğimiz ücretleri alabilmek ve en önemlisi hak ettiği saygınlığı mesleğimize tekrar kazandırmak olacaktır. Ancak ne yazık ki meslek odalarımızın bir kısmı bir takım sığ ideolojik yapılanmaların etkisinde olan yönetimlerce idare edilir olduğundan temsil yetkisi olan alanlar dışında çokça konuşmak zorunda kaldıklarından mesleğimize dair söylenen her söz laf kalabalıkları arasında kaybolmaktadır. Günümüzde halen bazı meslek odalarında geçerli olan bu işlevsizliği ortadan kaldırmak için 1988 yılında kurulan İMO Bursa Şubesi'nin bugünlere gelmesinde mutlak payı olan çalışma grubumuz görev aldığı 28 yıl boyunca her siyasi partiye eşit yakınlıkta mesleği ve meslektaşlarını öncelemiş, temsil yetkisini asla aşmamış, sadece kentimizde değil ülke çapında da dikkatle izlenen bir birliktelik haline gelmiştir. 1990'lı yıllarda bayrağımızın onuru, ülkemizin bölünmez bütünlüğü konusunda tavizsiz olarak inşaat mühendisi ortak paydasında her kesimden meslektaşımızın bir araya gelerek oluşturduğu çalışma grubu yönetimde bulunduğu o yıllardan bugüne meslektaşlarımızın sorunlarına çözüm üretmesinin yanında kişisel gelişimlerine de çok büyük katkılar koyarak Bursa'mızın yönetiminde söz sahibi olan pek çok yapılanmada yer almalarına da olanak sağlamıştır. Bu grup içerisinde ve grubun mutfağında yetişen meslektaşlarımız kentimizin ve ülkemizin yönetimi noktasında tercih edilenlerden olarak gerek siyaset kurumlarında gerekse yerel yönetimlerde söz sahibi olmuş, milletvekili, belediye başkanı ve meclis üyesi olarak Bursa'mıza ve ülkemize hizmet etmişlerdir. Çalışma grubu yönetimindeki İMO Bursa Şubesi her dönem üzerine koyarak ilerlemiş, kentimizde ve ülkemizde mesleğimizi ve meslektaşlarımızı ilgilendiren her konuda söz sahibi olmuş, kamu kurumları ve diğer meslek odalarıyla işbirliği yaparak her dönem lider olmayı başarmıştır. Saygıdeğer meslektaşlarım ve değerli basınımız. Ne yazık ki son 2 yıllık süreçte kendilerine çağdaş olarak adlandıran rakibimizin elinde olan oda yönetimimiz, çalışma grubu yönetimindeki lider İMO Bursa şube yerine itibarını kaybetmiş, pasif, hatta diğer meslek odalarının alt komisyonu gibi çalışarak İMO'nun kentimizdeki ve ülkemizdeki itibarını maalesef düşürmüştür.
Bu sebeple biz meslektaşlarımızdan şubemizin tekrar sözü dinlenir, itibar edilir hale getirmek ve böylelikle öncelikli işimiz olan mesleğimiz hak ettiği noktaya taşımak yolunda sizlerden tekrar yetki istiyoruz. Bu hedefimize ulaşabilmek için her türlü gayret ve mücadeleyi göstereceğimizden hiçbir meslektaşımızın şüphesi olmasın. Bunun sözünü buradan sizlere veriyorum. Değerli meslektaşlarım, kıymetli basın mensupları. Bu çerçevede çalışma grubunun tecrübesiyle sizlere mesleğimiz ve kentimizin sorunları ve çözüm önerilerimizden kısaca bahsetmek istiyorum. Mesleğimizin kalitesi ve ülkemizin can ve mal güvenliği adına plansız ve programsız bir şekilde inşaat mühendisi sayısının arttırılması işinden bir an önce vazgeçilmelidir. Neredeyse her 500 kişiye bir adet inşaat mühendisi düşen ülkemizde yaşanan depremde nitelikli mühendislik hizmetine erişilemediği acı bir şekilde ortaya çıkmıştır. Deprem gerçeğiyle yaşamak zorunda olan ülkemizde yapılacak bir hatayla yüzlerce insanın canına ve malına zarar vermeyi olasılığı olan bir meslek mensubunun en iyi şekilde eğitim görmesi, donanımlı bir şekilde mesleğe atılması ve yetkinliklerini tecrübesi oranında kademeli şekilde alması gerekmektedir. Söz konusu düzenlemelerin hayata geçmesi için meslektaşlarımızın nitelikli eğitime erişmesi adına gerekli çalışmaları gerçekleştireceğiz. Değerli meslektaşlarım, mesleğimiz ve meslektaşlarımız bunca sıkıntıların yanında bir taraftan da ağır hukuki sorumluluklar altında ezilmektedir. Yapılara karşı taşıdığımız sorumluluk müteselsil olarak vefatımızdan sonra aile bireylerimize bile rücu etmektedir. Gerçekleşen depremde yaşanan acıların gerçek sorumlularının gereken cezaları alması elbette en büyük arzumuzdur. Ancak bu kadar çok etkinin olduğu bir sistemde doğru sorumluların bulunamamasından ve bir sorumlu bulmak adına meslektaşlarımızın haksız yere zarar görmesinden elbette endişe etmekteyiz. Hukuki belirsizliklerin ortadan kaldırılması için gerekli çalışmaları sonuna kadar sürdüreceğiz. Sevgili meslektaşlarım, şantiye şefliği konusu mesleğimizin en önemli kanayan yaralarından biridir. Şantiye şefliğinin son derece riskli ve o kadar da ağır sorumlulukları olmasına rağmen ne yazık ki birçok inşaatta formaliteden öteye geçememektedir. Mesleğimiz ve yapı kalitesi açısından çok büyük öneme sahip olan şantiye şefliği konusundaki hassasiyetimiz devam edecek olup her şantiyeye bir şef demeye devam edeceğiz. Kıymetli meslektaşlarım, bir diğer kanayan yaramız ise yapı denetim sisteminin geçen 24 yıla rağmen bir türlü işler bir uygulama haline getirilememiş olmasıdır.
2019 yılında büyük umutlarla yürürlüğe giren, yapı denetimlerinin elektronik ortamda belirlenmesine dayanan e-dağıtım sistemi, yapılan temel yanlışlar ve bu yanlışlarda ısrar neticesinde hala bekleneni verememiştir. Sistemin doğru kurgulanmaması durumunda ne yazık ki yapı denetimlerin gerçek manada denetim yapmaları mümkün olmayacaktır. Sağlıklı bir yapı denetim sistemi olmadan güvenli ve sağlıklı binalar üretilmesi ise asla söz konusu değildir. Bu noktada yapı denetimin asli unsuru inşaat mühendisleri olmalıdır ve yapının projelendirilmesinden teslim aşamasına kadar meslektaşlarımız aktif olarak yer almalı, bunun karşılığında hak ettiği özlük haklarına da sahip olmalıdır. Sistemde aksayan konuların revize edilmesi ve bunlarla ilgili gerekli mücadeleyi sonuna kadar vereceğimizi buradan sizlere beyan ederiz. Değerli meslektaşlarım, Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyeleri ile işbirliği yapılarak 2006 yılından başlamış olduğumuz ve ülkemizde ilk olan depreme dayanıksız yapı stoğunu rehabilite edilmesine yönelik envanter çalışmaları tekrar başlatılıp genç meslektaşlarımızın oda bünyesinde istihdam sağlanarak tecrübeli meslektaşlarımızın desteğiyle mesleki gelişimlerine katkı sunmak amaçlı envanter çalışmalarına arttırarak devam edeceğiz. Kıymetli meslektaşlarım, gençlerin sesini dinlemek ve kamuoyunda güçlü bir şekilde duyurmak için belirli aralıklarla serbest kürsü çalışmaları, Bursa'mızın güçlü inşaat firmaları ile gençlerimizi bir araya getirerek sektör buluşmaları gerçekleştireceğiz. Geçmiş yıllarda çalışma grubu yönetimlerimizin katkılarıyla gerçekleştirilmiş olan SGK protokolü maalesef daha sonradan iptal edilmiştir. Bu protokolün yeniden hayata geçirilmesi suretiyle meslektaşlarımızın özlük haklarını bir miktarda olsa güvence altına almak için gerekli çalışmalar konusunda mücadele edeceğiz. Değerli meslektaşlarım, kamuda çalışan meslektaşlarımızın sorunlarını gündeme taşıma çalışmalarını yakından takip ediyor. Sorumluluk, ücret adaletsizlikleri, özlük hakları gibi konularda haklarına kavuşmaları noktasında sesleri olacağımızı buradan beyan ediyoruz. Kamudaki meslektaşlarımızın da odamız çatısı altında buluşmaları, mesleki gelişim ve mesleki dayanışma şemsiyesi altında olmaları için çalışmalar yapacağımızı buradan sizlere beyan ediyoruz. Ulusal ve uluslararası fuarlarda üyelerimize sponsorlar desteğiyle promosyonlu gezi ve ziyaret organizasyonları düzenlemek gibi birçok hedefle de yola çıkıyoruz. Kıymetli meslektaşlarım, yukarıda ifade ettiğimiz çalışmalar yapacaklarımızın sadece bir kısmı olup, bu gerekçelerle kent sorunları ve sosyal konularda pasif bir oda değil, komisyonları ile birlikte etkin ve güçlü bir oda hedeflemekteyiz. Çalışma grubu olarak geçmişin tecrübesiyle yukarıda bahsettiğimiz hedefleri gerçekleştirebilmek için çalışarak geleceği inşa edeceğimizden siz kıymetli meslektaşlarımın hiçbir şüphesi olmasın.
Değerli meslektaşlarım, çalışma grubu Barkovizyon'da da izlediğiniz gibi birçok konuda şehrimizde ve ülkemizde ilkleri gerçekleştirmiş bir gruptur. Şimdi bunlardan önemli olan birkaç tanesini paylaşmak istiyorum. 1999 depremi sonrası Türkiye'de ilk defa hazır, hazır beton kullanımı zorunluluğunun ve beton demir test zorunluluğunun getirilmesi sağlanmıştır. Çalışma grubu yönetimlerindeki İMO Bursa Şubesi, valilik ve belediyelerle yapmış olduğu protokollerle bu konuyu da güvence altına almıştır. Bir diğeri, Türkiye'nin dördüncü büyük şehri olan Bursa'mızda İnşaat Mühendisliği bölümünün olmaması büyük bir eksiklikti. Şehrimize ve mesleğimize hizmet edecek olan Uludağ Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünün açılması ve binasının yapılması konusunda öncülük ederek Bursa'mıza bir değer daha kazandırmayı başarmıştır. Yine akademik odalar yerleşkesinin yapılmasında lider meslek odası vasfıyla diğer mevcut odalarla işbirliği yaparak gereken izinlerin alınması ve inşaatının tamamlanarak meslektaşlarımız ve Bursa'mız için hizmete açılmasında öncülük yapmıştır. Kıymetli meslektaşlarım, bir önemli konu da şu. Geldiğimiz 2024 yılında halen şehirlerimizde depreme dayanıksız yapı stoğu envanteri nasıl yapılacağı konuşulurken bizler çalışma grubu 2006 yılında İMO Bursa Şubesi bilimsellik taşıyan yöntemini hazırlayarak kentimizin önemli bir kısmının yapı stoğunu deprem riskinin tespitine yönelik çalışmalar yaparak raporları hazırlayıp ilgililere ulaştırmıştır. Hatta gerekli güçlendirmelerin özellikle kamu kurum binalarında yapılması sağlanmıştır. Ve bunun gibi nice önemli projelere imza atmış çalışma grubu yönetimindeki İMO Bursa Şubesi hem kentimizde hem ülkemizde diğer meslek odaları ve kamu kurumları tarafından takip edilir, lider meslek odası konumuna gelmiştir. Değerli meslektaşlarım, kıymetli basın mensuplarımız. 28 yıllık çalışma grubu yönetimleri önemli çalışmalarla İMO Bursa Şubesi'ni lider konuma taşımışken en büyük üzüntümüz 2 yıl gibi kısa bir sürede kendilerini çağdaş diye adlandıran arkadaşlarımızın yönetimindeki şubemizin kentimizde ve ülkemizde lider olma vasfını kaybetmiş, pasif ve gündemde söz sahibi olamaz hale gelmiş olmasıdır. Hatta diğer meslek odalarının gölgesinde alt komisyon gibi yönetilmesiyle odamızın, şubemizin itibarı azaltılmıştır. Değerli meslektaşlarım, bu yüzdendir ki sizlerin desteğiyle odamızın yönetimini devralıp ilk hedefimiz olan Bursa ve kamuoyunda hatta genel merkezin üzerinde etkili olan güçlü ve lider İMO Bursa Şubesi'ni geçmiş parlak günlerine getirip üzerine katkı koyarak daha da ileriye taşımaktır. Ancak bizimle aynı duygu ve düşünceleri paylaştığınıza inandığımız siz değerli meslektaşlarıma da bu konuda hedefimizi gerçekleştirmek adına önemli bir görev düşmektedir.
Bu da mesleğimize sahip çıkarak seçim günü olan 11 Şubat Pazar günü demokratik hakkımızı kullanmak üzere sandık başına gelip oyumuza ve odamıza sahip çıkmaktır. Hedefimiz seçim günü yüksek katılım ve güçlü desteğiniz ile çalışma grubu ekibini yeniden İMO Bursa Şube Yönetime taşımak olacaktır. Sözlerime son verirken siz değerli meslektaşlarımızdan grubumuzu desteklemenizi temenni eder. Güçlü ve lider İMO Bursa Şubesi için birlikte çalışma ile geleceği inşa edelim diyorum. Katılımlarınız için sonsuz teşekkürler, sevgi ve saygılarımla.